Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlem eyyühel aziz. Tavus kuşu gibi pek güzel bir kuş, yumurtadan çıkar, tekamül eder. Semalarda tayarana başlar. Afak-ı alemde şöhret kazandıktan sonra, yerde kalan yumurtasının kabuğu içerisinde o kuşun güzelliğini, kemalatını, terakkiyatını arayıp bulmak isteyen adamın ahmak olduğunda şüphe yoktur.
Üstad Hazretleri bir ifadede bulunmuş abilere, biz çok dinlemişiz. Buyurmuş ki kardeşlerim, ben ispat etmediğim hiçbir şeyi kitabıma yazmadım ve koymadım. Aklen ispat etmediğim hiçbir şeyi kitabıma koymadım diye buyurmuş. Şimdi burada mühim bir ders. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam beşeri halleriyle, beşeri ahvaliyle, beşeri yaşantısıyla, hasbel beşer, ondan sadır olan işlerle nübüvvet makamında davayı ilan ettiği o yüce ruhani özelliğini yan yana koyup nasıl değerlendireceğiz? Bir taraftan kainatın yaratıcısı olan Cenab-ı Hak onu ahir zamanda en mühim, en kutsi bir vazifeyle tavzif etmiş. O hususta tekten yaratmış. Çok âli bir ruh seviyesi ve seciyesi vermiş. Bir taraftan da beşer olması hasebiyle, değil mi? Bazı beşeri hallerde ondan sadır olmuş, nüksetmiş. İkisi de ümmeti Muhammed'in gözü önünde cereyan ediyor. Ve bizim tarih kitaplarımızda, siyer kitaplarımızda iki halde anlatıla anlatıla tevatüren bize kadar gelmiş. Bir insan bu iki özelliğe baktığı zaman meseleleri birbirine karıştırmaması, Peygamber Efendimiz'e itaat noktasında veya edep noktasında sıkıntılı bir alana girmemesi için nasıl değerlendirecek, nelere dikkat edecek? Mühim bir ders yani esasında. Evet.
Tavus kuşu gibi pek güzel bir kuş, yumurtadan çıkar, tekamül eder.
Ta şimdi tavus kuşunu biliyorsunuz değil mi? Bir açıldığı zaman rengarenk, harika bir kuştur yani. Allah ona öyle bir özellik vermiş, hatta biz eskiden çocukken onun böyle tüylerinden bir örnek alırdık. Kur'an'ın arasına, kitapların arasına ayraç olarak korduk. Çok insan bunu yapmıştır yani. O kuş bir yumurtadan çıkıyor. Şimdi çıktığı yumurtanın kendisiyle, yumurtanın kabuğuyla kendisiyle bıraktığı posasıyla ondan çıkan kuşun davranışları, semada tayaran etmesi, o güzelliklerini yan, yan yana koyan bir adam neye dikkat edecek? Bunu yapan yumurta değil.
Bu kuşun güzelliğini, bu kuşun kemalatını, bu kuşun mükemmelliğini yerdeki yumurtasında arayan insan hata yapar. Çünkü ondan çıkıyor, o çıkartmıyor. Onu ondan çıkaran bir Allah var. Onun güzelliği, kemalatı Cenab-ı Hakk'ın sunundan geliyor, sanatından geliyor. Ama sebepler tahtında onu bir yumurtadan çıkartmış. O çıkan çürük yumurtaya bakar da bu tavusun güzelliğini yumurtada aramaya kalkarsa yanlış yapar. O zaman tavusun kemalatını reddeder, anlatamaz. Yumurtaya da haşa başka şekilde yaklaşır. Şimdi yumurtayı Üstad Hazretleri tavusun o yumurtasını Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam ta doğumundan vefatına kadar beşeri halleri, ümmetin gördüğü, şahit olduğu meseleleri yumurtaya benziyor. O yumurtadan çıkan İslamiyet davası, iman davası, kutsiyet davası ise tavus kuşunun kendine benziyor. İkisini ayırın birbirinden diyor. Evet.
Yumurtadan çıkar, tekâmül eder, semalarda tayarana başlar. Afak-ı alemde şöhret kazandıktan sonra, yerde kalan yumurtasının kabuğu içerisinde o kuşun güzelliğini, kemalatını, terakkiyatını arayıp bulmak isteyen adamın ahmak olduğunda şüphe yoktur.
Yani o kuşun güzelliğini yerdeki yumurtada arayan adam nedir? Ahmaktır. Yumurta ayrı, onun içerisinde kuşu çıkaran Cenab-ı Hakk'ın sanatı, kemalat ayrıdır. Bütün mahlukat aynı kaideye tabidir. Bak mesela insan denen en yüce varlığı bir nutfeden yaratıyor. O en yüce varlığı konusu hacalet aver, mevzusu insanı utandıran, affedersiniz diye başladığımız değil mi? Bir su parçasından yaratıyor. Bak tavukları, horozları, kuşları yumurtadan yaratıyor. Yumurta bizim soframıza geliyor ya. Menemen yapıyoruz da yiyoruz. Değil mi? İnsan suyunu bu şekilde istifade edemeyiz. En kaliteli, en müstesna, en yüce varlığı bir nutfeden yaratıyor. Hayvanları ise, kuşları ise yumurtadan yaratıyor. Menşeimize baksak onlar gururlanabilir. Hacalet haber değil. Bizimki zahiren baktığımızda utandıracak bir şey gibi görünüyor. İşte o yüce insanları, o kaliteli insanları, eşrefi mahlukat olarak yaratılan insanların özelliğini ve kemalatını, maddi ve manevi hususiyetlerini nutfede aramak, ona bağlamak, değil mi? Ona isnat etmek üstadımız ne diyor? Ahmakların işidir diyor. Allah'ın adeti en yüce, en âli işleri en basit vesilelerden alır. Sebep gayet adi ve aciz. Müsebbep gayet âli ve yüce. Ne gösteriyor bu?
O yüce müsebbepleri, sebeplerden sonra meydana gelen neticeyi, o yüksek kemalli varlıkları, onların göğe menşei gibi, kaynağı gibi görünen yumurtalar, nutfeler, çekirdekler olamaz, mümkünatı yok. Bir incirin çekirdeğine bakın, ondan çıkan ağaca bakın, ne alakası var? İşte her zaman söylüyoruz. İktiran ayrıdır, illet ayrıdır. Allah o yumurtayı o mahlukun meydana gelmesi için bir sebep, basit bir vesile yapmış. Yapan anlamına değildir. Sebep olan anlamınadır. Evet.
Binaenaleyh, tarihlerin naklettikleri Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam bidayeti hayatına maddi, sathi, suri bir nazar ile bakan bir adam, şahsiyet-i maneviyesini idrak edemez ve derece-i kıymetine vasıl olamaz.
Tabii. Yani insan baktığı zaman ikisini bir değerlendirip bakacak. Fakirdir, gariptir, yetimdir, öksüzdür, he? Okuma yazması yoktur, ümmidir. O da bizim gibi hastalanıyor, aç kalıyor, harpte kana akıyor, zırhın şeyleri, parçaları vücuduna saplanıyor, dişi düşüyor, mübarek dişi, hastalanıyor. Değil mi arkadaşlar? Hanımlarıyla mücadele ediyor, onlar ona darılıyor. Allah Allah. Üstüne deve işkembesi koyuyorlar. Mecnun diye, meczup diye, deli diye. Tip. Adam dellallar çıkarıp ortalıkta gezdiriyorlar. Şimdi bu açıdan baktık mı, o Kürsü-i Nebevi'de Allah'ın davasını ilan eden Zat-ı ruhani, Zat-ı nurani idrak edip anlayamayız. O beşeri hallerdir. O hepimizde vardır. Ama onlardan çıkan insanlara bak. İşte Yavuz Sultan Selim nutfeden çıkmış. Kanuni Sultan Süleyman nutfeden çıkmış. Mister Carlyle, Bismarck'lar nutfeden çıkmış. Peygamberlerin hepsi böyle. Çıktığı yerden ziyade çıkan insanın yaptığı işlere baktığımızda denklem iki tarafı birbiriyle eşit değil. Normalde kimyada bizim işlerimizde, sanatlarımızda denklemin sağı ve solu birbirine nedir? Uygun ve muvafıktır. Aksi halde denklem olmaz. Ama Allah'ın işlerinde tezat var bize göre. Denklemin bu tarafı sıfır, o kadar basit ve liyakatsiz, o kadar zavallı ve perişan, o kadar cahil ve camit, bu tarafı yüce, âli, mükemmel, onun ondan çıkması namümkün. Ama oradan çıkıyor, işte o imtihan. Oradan çıkarana bak.
Oradan biri çıkarıyor, o yapmıyor. Onu vasıta olarak kullanıyor. Zamanında da onu da kullanmadı, yoktan yarattı. Hepsini, her nev'in, her cinsin, her türün Adem babasıyla Havva annesini ne yaptı? Bak ona da ihtiyacı yok. İmtihan alemine iş girince sebebi araya koydu. İnsanlar bazı olayları anlayamazlar, idrak edemezler, aleyhinde bulunurlar, küçümserler, değil mi? Gayretullah'a dokunacak isyanlar, hatalar yaparlar. Hikmetini bilemediği olayları tenkit ederler, isyan ederler. İşte bu isyan ve tenkitler Allah'a gidip gayretullah'a dokunmasın diye kader sebepleri koymuş. Bir de imtihan noktayı nazarından insanların yağları ve ayranları birbirinden ayrılsın. Kömür gibi Ebu Cehillerle elmas gibi Ebu Bekirler birbirinden tefrik olunsun diye Cenab-ı Hak yumurtayı oraya koymuş. Rahmetli kırkıncı hocam derdi ki, şu Allah'ın işine bak ki, imtihan o kadar basit sebeplerle filo hale getiriyor ki insan az dokunsa var ya, arkasında kopya var. Mesela yumurta tavuğun arkasından geliyor bak. Arkasından en mükemmel, en mukaddi, içerisinde nesil bereketi olan bir nimet geliyor. Ya ağzından gelse, beynine yakındır, düşünüp bir şey yapıyor dersin. Öyle yerden geliyor ki sebep bu kadar adi, bu kadar zavallı, bu kadar aciz ya. Ama geldiği yerde olmuyor ki. Onu oradan çıkaran bir Allah var. Sebebi o kadar adi ve aciz, mahcubiyet içerisinde ortaya koyuyor ki ey kulum, bu güzel yumurtayı, bu müstesna varlığı sakın oraya bağlama. Onu orada yapıp önüne koyan bir ne var? Rahmet var, hikmet var. Bütün mahlukata bakın, bu kaideyi göreceksiniz. Şu toprağa bakın, ondan çıkan güle bakın. Aynı mantık. Gül Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, toprak onun neyi? Cesedi, beşeri hali. Şimdi o güle bakıp da o gülün güzelliğini, kokusunu, rengini, teravetini o toprakta aramak, toprağı araştırmak cehaletten başka bir şey değil ya. Allah'ın ins- insanlara vermiş olduğu liyakat ve özelliği, kabiliyetleri onun genetiğinde, kromozomlarında, genotipinde, nükleotit bağlarında arayan adam ahmaktır. Evet, orada bir plan var ama şuursuz. Şu evin planı var, projesi var. Salonu nere, mutfağı nere, girişi nere, çıkışı nere, tamam. Var plan. Peki evi yapan plan mıdır? Proje midir? Mümkün müdür? Basit bir vesiledir. Hani diyor ya abi bu senin evin diyor. Mühendis. Bak abi evin, evin bu diyor senin. Öyle demiyorum arkadaşlar. Oturuyorsunuz masanın başına. Bu senin dairen diyor. Şurası hol. Şurası işte evin salon. Burası mutfak. Öyle değil mi? Şurası oturma odan.
Şu öyle olsun, böyle olsun. Şimdi gösteriyor adam şu kadar kağıtta. Şimdi Allah için şurası salon mu? Salonun neyi var burada ya? Dört çizgi var, dört. Ama o dört çizgi insana değil mi? Bir salondan, bir evden, bir apartmandan, bir saraydan mesaj veriyor. Mesela bu işte. O çizgi ne yapabilir? Ne taşı taşın üstüne koyabilir? Ne evin özelliğini değil mi çıkartabilir? Ama o da olmasa evi izah edemeyeceğiz. İşte Cenab-ı Hak ilmini, hikmetini, iradesini insanlara kabul ettirmek için bazı şeyler koymuş. Kader var, plan var, program var. Ama o çizgiler, o nükleotit bağları ve kromozomlar o mahlukatı yapanlar değil. Onlar birer harita. O da şuursuz. Haritayı da çizen biri var. Harita da yetmez, müteahhit lazım. O da yetmez, malzeme lazım. O canlı devamlı yaşıyor. Yapılmış bırakılmış değil ki. Her an usta iş başında. Aynı anda çekicini zerreye, aynı anda küreye vuruyor diyor üstadımız. Biz her birimiz canlı bir varlığız. Kainat hareketli, sabit değil ki. Usta her an iş başında yani. Bir an kainat kendi haline kalsa yok olur. Bir an sonraya geçemez. Sistemi böyle kurmuş. Ama getirip biz bunu yani atomların harekatına, zerrelerin tahrikine veya diyelim ki tabiata, doğaya, deizme isnat ediyoruz. Kainat bir makina, göya usta kurmuş, makine çalışıyor. Hay babam maşallah. İşte insanın en büyük yanlışı Allah'ın işini kendi işine benzeteceği için, benzettiği için hatayı da burada yapıyor. Ben bir cihazı kurup çalıştırıp bırakıyorum ya. Zannettik alem de öyle olmuş. Alem her an yenileniyor, her an değişiyor. Benim yaptığım makine sabit duruyor. Onun da hücreleri olsa, o da canlı olsa, o da her an değişse ben makinenin yanından ayrılamam ki. O makine hem içinde, hem dışında, hem sağında, hem solunda, hem altında, hem üstünde her daim bulunmam lazım ki o makine bir hata yapmasın, mükemmel çalışsın. Kainat böyle bir makine. Evet.
Ancak bidayeti hayatına ve levazım-ı beşeriyetine ve ahval-i zahiriyesine ince bir kışır, nazik bir kabuk nazarıyla bakılmalıdır ki, o kışır içerisinden iki alemin güneşi ve Tuğba gibi şecere-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam çıkmıştır.
Heh. Bitti. O basit bir kabuktur. O kabuğun böyle bir zatın hakikatini, mahiyetini yapması mümkün değildir. Ama Cenab-ı Hak o hakikati, o yüce mahiyeti o vücutta, o bedende yaratmış, ondan zuhur ettirmiştir. Bütün mükevvenatı bir zerreden yarattığı gibi Allah bütün mükevvenatı.
Evet.
Ve feyz-i ilahi ile sulanmış ve fazl-ı Rabbani ile tekamül etmiştir.
Müthiş. Bir cümle yazıyorsun. O Allah birdir. Kul huvallahu ahad. O Allah birdir. Harflerin ne özelliği var ki? Ama o Allah birdir hakikati bir iman mesleğini nazara veriyor değil mi? Bak, bir adam dese, dese ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ne oluyor bu adam? Küfürden imana giriyor. İslam dairesine giriyor. Ama onun ifade ettiği mana, terennüm ettiği hakikatin harflerle bir ilgisi yok. Harfler şuursuzdur, cansızdır. Bir kıymet ifade etmez. Bu imanın yüceliğine ve aliniyle. O adamın iman bereketiyle niyetini ortaya koyup, değil mi? Bütün mana aleminin önüne açılmasının sırrını harflerin kendisinde aramak, onlara mana vermek, onlara yükmek, yüklemek ahmaklıktır. Aynen bunun gibi bu kainatın güzelliğini, kemalatını o varlıklara vermek, ondan bilmek, havanın mükemmel harika işlerini onun atomlarına, hava zerrelerini isnat etmek, değil mi? İnsanın inancını sarsar, itikat dairesinden Allah korusun çıkartır. Ama havanın bir özelliği var mı? Var. Nereden geliyor o? Yaratıcısından ona gelen bir sırlı hakikattir. Allah'tan geliyor. Evet.
Binaenaleyh Nebi-i Zişan'ın aleyhissalatü vesselam mebdi hayatına ait ahval-i suriyesinden zayıf bir şey işitildiği zaman üstünde durmamalı.
Ya. Tabii mesela diğer peygamberlerin de vücutları var, varlıkları var, hücreleri var. Hatta çok uzun ömürlü yaşamışlar. Onlardan niye Efendimizin davası çıkmamış? Aynı ağırlıkta, aynı kiloda, aynı hücrede, aynı aza organlara sahip olan kafirler var. Aynı özellikte, aynı kilo, aynı hücrelere sahip olan müminler var. Maddeyle bir alakası olsa ikisinden aynı şeyin çıkması lazım. Bak, bütün odunların özelliği aynıdır. Bak burada odunlar dizili. Bir adam bir gövdeyi inceledi mi, bir bitkinin gövdesini? Bütün bitkilerin gövdeleri aynıdır. Hiçbirini ayrı ayrı incelemeye lüzum yok. Kanun kaide var. Peki hiçbirinden bitkilerin farklı olmayan bu gövdelerden, odunlardan çıkanlara bak şimdi sen. Birinden lahana, öbüründen kiraz. Ne kadar farklı. Birinden pancar, öbüründen portakal. İşin maddeyle alakası olsa hepsinden bir tek şeyin çıkması lazım. Hah, yarın bak cennette inşallah Cenab-ı Hak ne yapacak? Tuba diye bir ağaç yaratmış. Tek ağaç olacak. Herkesin cennet bahçesinin önünde bu ağaç bulunacak. O ağacın dalı geçecek. Kökü gökte, dalları yerde.
Dünyadakilerin kökü yerde, dalları havada. Cennette buranın tersi. Böyle bahçenden uzanıyor bu dal. Aynı ağacın dalı. Üstad der ki, sen desen bir ağaca bana filan meyveyi ver. Bak bir ağaca filan meyveyi. Portakal mı aynı ağaçtan? Elma mı aynı ağaçtan? Değil mi? Kiraz mı aynı ağaçtan? Olmasa uzak mesafeye gideceksin ki kiraz yiyesin, meşakkat olur. E dünyada da böyle hafif biraz ayırmış. Kökleri aynı. Gövdeleri aynı. Dalları aynı. Yaprakları aynı kaideye tabi olan bütün nebatatın, ağaçların başlarında sallananlara bak, ayrı ayrı. Ah, cennette bunu biraz daha birleştirecek. Bir odundan, bir damardan her türlü meyve alacağız biz. Arkadaş, şimdi bu güzellikleri getirip oduna bağlamak, odunu araştırmak, odunda kazı yapmak, odunu incelemeye kalkmak, içinde boğuluruz ya. Odun bizi aciz eder arkadaşlar. Aklımız da ermez. Ama Allah onları taktı. Allah onu malzeme olarak kullandı. İhtiyaç, ol, ihtiyaç olmaz, onu da kullanmaz. İhtiyaç da yani hikmet açısından ihtiyaç. Kudret açısından değil de istese yoktan da yaratırdı. Yaratmış. Ha, bu defa da vardan yaratmış. Muradı öyle çünkü. İmtihan olacağından dolayı Allah ona mecbur değil ki. Yoktan yarattığına inandığım Allah odunlardan sebep bana varlıkları gönderiyorsa ben bunu onlara isnat etmem. Onlara bağlamam, şirki hafi oluyor. Evet.
Binaenaleyh, Nebi-i Zişan'ın aleyhissalatü vesselam mebdi hayatına ait ahval-i suriyesinden zayıf bir şey işitildiği zaman üstünde durmamalı.
Bak sana demişler ki ya nübüvvet gelse gelse Velid bin Muğire senin gibi zeki, kabiliyetli, alim adama gelmesi lazımdı. Sen buna daha layıktın. Sen dururken ümmi bizata nasıl gelsin? Ha işte bak oraya takılmış. Üstad onu anlatıyor. Evet. Allah Allah. Üstad geç geç onu diyor. Onun nübüvvet mesleğini onun bedeninde, vücudunda, ümmiliğinde arama. E bu garibana mı gelmesi lazım? Demişler ya Muhammed biz senin dinine girsek. Efendimiz Aleyhisselam müşrikler. Evet. Abi kölelerle biz eşit mi olacağız? Evet. Yuh olsun o dine demiş. Görüyorsun bak bir kölenin iman etmesinin iman değerini adamın köleliğiyle kıyaslıyor. Allah gözlerini böyle kör etmiş. Üstad der ki bir dellalın elbisesine, garibanlığına bakma. Elindeki maddenin veya madenin değer ve kıymetine bak. Üstü yırtık, perişan bir adam elmas diye bir nimeti taşıyamaz mı? Çantacılar var.
Altıncılar iyi bilir. Çok garibandır onlar. Ama eline aldığı çantayla belki üç beş milyonluk ne götürür? Mücevher götürür. Tamam mı? Ama insanların gözü nerededir? Sarrafiyelerdedir. Esas malı bunlar taşırlar. Şekline tipine bakarsın, itibar etmezsin. Harabat ehlini hor görme sakın. Defineye malik viraneler var. İşte o viranelere bakan bir adam defineyi yakalayamıyor. Efendimiz'e de yetimdir, öksüzdür, garibandır. He? Allah ümmidir, okuma yazması yoktur gözüyle bakan adam kaybeder imtihanı. Oradan çık. Oradan Allah'ın çıkarttığı bir dava adamı, ahlak ve fazilet unsuru abidesi, bizzat-ı nuraniye bak da kabuğunda veya kışrında, zahiri özelliğinde boğulma. O da güzel de ama Allah'ın müsaade ettiği kadar değil mi? Merhale gelmiş. Allah onu alim de yapabilirdi. Edip de yapabilirdi ama her işi o öğretmiş. Beşerden bir şey öğrenmemiş. Evet. Hı? Aa, onlar da öyle tabii. Nere mezunu diyor geçen bir tanesi. Hangi ilahiyatı bitirmiş? Bediüzzaman. İlahiyatı bitiren alim oluyor. Müderrisler. Şimdi eski medrese hocaları var ya, bir de şimdikinin profesörleri ha. Kürsü başı dersi am. Öyle derlermiş. Bunlar diyor ki diploması bile yok. Ya İmam-ı Azam diyor yani mumun karşısında, çadırın içinde bilgisayar yok, devenin sırtında bu içtihadı yapmışsa, e hala ben bu villalarda, Mercedeslerde önümde bilgisayar da var. Hafız olmaya da lüzum yok, hadis ezberleme lüzum yok. Düğmeye bastığımda he, önüme geliyor. Ben daha rahat, daha rahat yaparım. Öyle bir şeyden gaflet ediyor ki ve onlar da asrı yarıştırıyor, adamları değil. Tabi, o da bir imtihan. Evet.
Derhal başını kaldırıp etrafı aleme neşrettiği nurlara bakmalı.
Ha.
Mahaza mebde hayatına şek ve şüpheyle bakan adam, herhalde mastar ile mazhar,
Ha, mastar ile mazhar, evet.
mazhar,
Yani ma- vücut onun mazharı, mastarı değil. Mazhar yani ondan çıkan demek. Mastar çıkaran demek. Menba ve kaynak değil. Menba ve kaynak Allah'ın muradıdır. Allah isterse en basitten en mükemmel, en mükemmelden en basit şey çıkarır. Evet.
mastar ile mazhar, menba ile makes, zati ile tecelli aralarını fark edemiyor.
Evet.
Ve bu yüzden şüpheye düşer. Evet, Nebi-i Zişan aleyhissalatu vesselam tecelliyat-ı ilahiyeye mazhar ve makestir.
Ya
Mastar ve menba değil.
değildir. Bedeni, vücudu, hayatı, çağı. Abi orta çağda böyle olur mu diyor. Bak o da çağa takılıyor. Çağdan çıkana bakmıyor.
Aa da medeni çağ buyur. Şu vahşete bak. Şu perişanlığa buyurun. Eğer asır yarıştıracaksak orta çağda o medeniyet, asr-ı saadet, buyur medeniyet çağında göğe tırnak içerisinde şu rezalete bak. Şu perişan vuran vurana, kıran kırana kan dökülüyor menfaatler için. Demek ki hususi bir inayeti ilahiye ile orta çağın karanlıklarından böyle bir davanın çıkması ne çağla ilgili, ne bedenle ilgili, ne de o, o zamanki varlıklarla ilgili. Sadece Allah'ın muradı ve takdiridir. Evet.
Çünkü o zat aleyhissalatü vesselam yalnız abdir ve ibadetçe herkesten ileridir.
Kuldur. İleridir, evet.
Demek bu kadar görünen terakkiyat,
İbadet herkesten ileri olması aynı zamanda boyun büküklüğü, garibanlık, fakr-ı zaruret, hastalık, he? Öksüzlük, yetimliği de getirecek. Tam abd olacak o. Ana olsa, sülale olsa, baba olsa, servet olsa, devlet olsa tam abdiyet zuhur etmez. Bak cennette peygamberler girecekler. Peygamber hepsi cennete girecek. Ama en son peygamber ve Davud Aleyhisselam. Niye? Saltanatları var. En son onlar girecek. Allah rahatlık vermiş, huzur vermiş, keyif vermiş. Sıranı bekle. Meşakkatli olanlar var bak. Evet.
demek bu kadar görünen terakkiyat, kemalat, onun zati malı değildir.
Hı. Heh, tecellidir. Zatından kaynaklı tecelliden tecelli edilmiş biter. Aynayı güneşe çevirdin mi gözünü kamaştırır. Güneş gibi. O aynadan gelmiyor. Güneşten geliyor. Ayna mazhardır. Tecelli var orada. Elektrik kebandan geliyor. Bu mazhardır. Tecelli var burada. Eğer lambadan gelse şarteli kapatsan buradan gitmemesi lazım. Evet.
Ancak hariçten verilen Rahman Rahim'in tecellileridir. Evvelce beyan edildiği gibi hiçbir şey bir zerreye bile manayı ismiyle mastar olamaz.
Ne güzel. Mana ismiyle kesinlikle ama
Ama bir zerre manayı harfiyle semanın yıldızlarına mazhar olur.
süper. Ne güzel. A'nın kendi manası hiç ma hiçbir manası yok. Kendi kendi hiç manayı ifade etmez. A. A'yı bana anlat bakalım. Kaç cümle kurabilirsin ki? Bak kendi zatında harf olduğundan dolayı değil mi? Kendi zatında hiçbir özelliği yok. Ama manayı harfiyle A bana ne çağrışım yaptırır dediğin zaman on satır, on cümle kurarsın. Yazanı var. İradesi var. Hayatı var. Yani yazanın hattı güzelmiş. Değil mi? Niye ve değil daha yazmış? Tercihi var. Say sayabildiğin kadar.
Kudreti var, ilmi var, A yazmayı biliyor. Kendine diyelim bir satırla işaret ederse, sahibine on satırla işaret eder. Bir A böyle olursa, peki insan hakkında bu kadar kitap yazılmışken, kendi hakkında, manayı harfi nokta nazar Allah namı hesabına kitaplar yazılsa, trilyonlarca onu fersah fersah geçmesi lazım. Ama gel görün ki Rabbi ile münasebetinde sağlam bir eser ortada yok. Ama her şey zatını anlatmakta habire döşeniyor. Evet, mana ismi, manayı harfiyle değil, mana ismiyle bakıyor. Onun da cazibesi onu çekiyor. Evet.
Yalnız gaflet ile o zerrenin mastar olduğu zannıyla bakıldığından sanat-ı ilahiyeyi tağuti bir tabiata mal ederler.
Evet. Bitti mi? Sübhanek.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha.